Evet, 13 Nisan 2022 Kastamonu ili Pınarbaşı ilçesi. Çok ilginç. Yani çok ilginç gerçekten. <laughs> Zannediyorum bu şey Ballıdağ Hastanesi'nin oradan geçen yol. Burayı kullanmıştım değil mi değerli üstadım? Yani gördüğünüz gibi iki gündür Ankara, Kastamonu, Bartın, Karabük, yine Kastamonu'nun ilçeleri değerli bir dostumuzla seyahat halindeyiz. Önemsediğimiz, önem verdiğimiz, değer verdiğimiz bölgemiz için bir mücadele halindeyiz. Yalnız çok ilginç ki iki gündür her yerde kar yağışıyla karşılaşıyoruz. Biz yola çıktığımızda pardüsü almaya gerek var mı diye düşünürken şimdi acaba araçta zincir var mı diye düşünüyoruz. İzleyen, takip eden, selam veren, selam alan herkese gönül dolusu sevgiler diliyoruz efendim. Sağlık, neşe, bereket, hoşgörü, yakanızı ve peşinizi bırakmasın. Bu bölgeye de hakim değiliz ama değil mi? Neresi olduğunu bilmiyoruz.
Azdavay yolu 10 kilometre sonra Azdavay.
Evet. Tabii bir yaklaşık 10 kilometre bir yolumuz var. Pınarbaşı'ndan Azdavay ilçesine varmamız için. 13 Nisan 2022 Batı Karadeniz bölgesindeyiz. Derdimiz Kastamonu, tasamız da insanı. Bu bir muhakkak. Her hali bir başka güzel.
Altına bol şey olsun.
Ona baktım ama Efendim, resmi sayfamızdan elimizden geldiği kadarı ile toplumumuz için bir mücadele veriyorum. Zannetmeyin ki Kastamonu için, dünyaya yayılmış tüm Kastamonulular için bilinir olmak bir haber sayfası değildir. Amacı haber paylaşmak değildir. Ancak haberi paylaşanların paylaştığını dair paylaşacağımız bir platform. Gerek gazeteci dostlarımız, gerek sanatçı dostlarımız, gerek vatandaşlarımız, gerek taksi şoförlerimiz, gerek bulaşıkçı arkadaşlarımız. Yani mesleği her ne olursa olsun gönül rahatlığıyla ailemize katılan herkesi onure etmek, tanımak, tanıştırmak, kaynaştırmak, ön yargılardan kurtarmak için kurduğum bir platformdur. Kastamonular.com'un web sitesinin ilk sayfasına ticari faaliyeti her ne olursa olsun ekleyen herkesi sayfadan paylaşıyorum. Şayet bir gün bir yerde karşılaşırsam ve ortam uygun olursa kendisine de mikrofon uzatıyorum. Kendisini özetlemesini rica ediyorum. Yine aynı zamanda web sitemizin menüsünden forum bölümüne mesleği veya normal hayattaki ihtiyacı, iş arayan, işçi arayan, bir ürününü kaybeden, usta arayan, ikinci el alan, satan memurlarımız, emekçilerimiz her kim olursa olsun forum bölümüne kendisine ekleyen yine tüm dostlarımızı da onure edebilmek adına oradan hem paylaşıyoruz hem de bir ihtiyacı olan, avukat ihtiyacı olan oradan tek noktadan, bir usta ihtiyacı olan tek noktadan, atıyorum bulunduğu bölgede ihtiyacı olan, bugün Konya'dadır. Konya'da bir Kastamonlu hemşerimiz, otelci, ototamirci, restorantçı, ismini her ne derseniz deyin, eğer işletmesini veya faaliyetini bu iki noktaya ekler ise bizler paylaşıyoruz. Sizler de kolaylıkla iletişim kurup hem tanışıyorsunuz hem de ihtiyacınızı gideriyorsunuz. Bu bağlamda ücretsiz olan bu uygulamaya gelen, katılan herkesi paylaşacağımızı tekrar bildirip sizleri de ailemize görmekten onur duyacağız.
Pınarbaşı ile Azdavay arasından, Kastamonu'dan, bu karlı sabahtan herkese selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın efendim.